Ramazan'la alakalı en tehlikeli hadis-i şerif bu. Bak en tehlikeli istiyorum. Hep bak Allah rızası için konuşuyorum. Şu hadisi mutlaka ama mutlaka etrafınızda yayın. Kısa bir bölüm bile aklınıza kalsa yeter zaten bu size. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet günü olduğunda ben kulların sevap ve günahlarının tartıldığı mizanın yanında bulunuyorken ümmetimden bir genci, genç, melekler yüzüne ve sırtına vura vura getirdiler. O da bana sarılarak ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sana sığındım, medet senden der. Bunun üzerine ben ey Rabbimin melekleri bunun günahı nedir? Sordum diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Melekler mahşerde gencin birini kafasına, sırtına, arkasına vura vura getiriyorlarmış. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalvarmış kurtar beni diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor. Ey melekler bu ne halt etti? Bunun günahı ne? Allah Allah. Onlar dedi ki Ramazan ayına ulaştı da onda tövbe bile etmeyip Allah'a isyan etti. Allah Celle Celaluhu onu aniden öldürüp huzuruna aldı. Bak Ramazan'da tövbe etmemiş, namaz yok, abdest yok, gusül yok, oruç yok. Allah Celle Celaluhu ona ani ölüm verdi. Ani ölüm arkadaşlar. Aman ya Rabbi. Ani ölüm Evliya Allah'a bayram. Ama bizim gibi gafiller var ya, büyük hezeyan. Devamına bak. O zaman ben ne kötü gençmişsin, sen ne fena bir gençmişsin derim. Böylece diyor o ne beni bırakır ne de melekler onu bırakır. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın paçasına yapışmış bırakmıyor ama. Kurtar beni diyor. Melekler de onu bırakmıyor. Allah Allah işe bak. O ilahi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. İlahi ümmetimden bir genç ne olur bunu azaptan kurtarır mısın dedim. Onun hasmı Ramazan ayıydı burada Allah Celle Celaluhu. Allah Allah. Rabbimiz diyor ki onun hasmı ben değilim. Ramazan ayı onun düşmanı diyor. Ben de Ramazan ayı ile davalı olandan uzağım. Allah Allah, Allah Allah. Arkadaşlar bu Ramazan'da kurtarmazsak yandık.